Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle papatya ya da çiçek diyebiliriz. Hangisini dersiniz yapımına başlayalım. İstediğiniz renk, istediğiniz iple çalışabilirsiniz. Ama bebe ipleriyle daha güzel duruyor. Şimdi 6 tane zincir çekeceğiz. 6 zincir çektik. En başındakine battım, geçirdim. Şimdi bunu araya saklayacağım. 1, 2, 3, bakın yok oldu ipim. 4, 5 tane zincir. Şimdi üstüne doladım. Halkamın içine battım. İkili trabzan. 2 zincir ya da bir zincir sıkılığına göre 2 çektim. Tekrar battım. Tekrar 2 zincir. Halkaya ikili trabzan. 2 zincir. Halkaya ikili trabzan. 2 zincir. Halkaya ikili trabzan. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5. Sonuncu 2 zincir. Şimdi şunun üçüncüsüne bakın 1, 2, şurası üçüncü. Geçirdim. Yani toplamda şurayı da sayarsak 1, 2, 3, 4, 5. Şu direkle 6 tane yapmış oluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane delik. Yani 6 yaprak gibi düşünün. Şimdi 1, burayı ben çok sıkı yapıyorum. 3, 4. Şimdi doladım. Bakın mümkün olduğunca çekin. Şurayı da rahat bırakın. 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi hepsini bir aldım. Zincirle sıktım. 1, 2, 3, 4. Aynı halkaya battım, geçirdim. İlmek kaydırma yaptım. Şimdi yine 4 tane. 1, 2, 3, 4. Şimdi bakın doluyoruz. Her seferinde doluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Siz daha yoğun olsun istiyorsanız daha fazla da yapabilirsiniz. Yine zincir. Bu yanları çok belli olmasın diye sıkıyorum. Bakın. Şimdi böyle bir şeye benzemiyor. Tamam mı? Bakın burada zincirler belli. Ama bakın burada belli değil. Hani ona takılmayın. 1, 2, 3, 4. Yine aynı işlem. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 tane çektim. Aynı delikten ilmek kaydırma. Şimdi yine 4 tane. Geniş alıyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın küçülmeye başlıyor. 5, 6. Sıktım. 2, 3, 4. Yine aynı yere battım. Bakın. Videoyu bitirmiyorum. Hepimiz beraber yapalım. Siz isterseniz hızlandırabilirsiniz tabii ki de. 2, 3, 4, 5, 6. Sıktık. 1, 2, 3, 4. Bakın son halka. 3, 4. Şimdi yine sıkacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 4. Aynı yere bat ve çık. Tekrar şuradan bir zincirle sabitleyelim. Sabitledik. İçinden çıkarttık ve bakın. Bakın. Şimdi de ortalarını. Ortalarını da yine istediğiniz bir renk yapabilirsiniz.
Şimdi kenarlarını birazcık uzun bırakın. Çok da uzuna gerek yok. Bağlanabilsin yeter. Şimdi 1, 2, 3. Siz şurası biraz daha büyük olsun diyorsanız yine teklilerden yani 5 tane çekebilirsiniz mesela. Şimdi şunu uzattım. Doladım. Ortadakine batıp uzatıyorum. Bakın o ilkiyle 3 oldu. Ama içine 2 doladım. 3. Şu an 4. Şu da 5 olsun. Sıktım. 1, 2 zincir. Bu kadar. Yine bunu da içinden geçirdim. Şimdi bakın. Şimdi bunu istediğiniz yerini tutabilirsiniz. Ben şurayı tutacağım. Daha güzel duruyor. Şimdi bunu da şöyle. Yani bakın şuralarda boşluklarımız var ya. Oradan geçireceğiz. Bir tam karşısından, pardon, 2. Bakın karşılıklı geçirdim. Şimdi bunu da tersinden hop sıktım. Bakın papatyamız, çiçeğimiz hazır. Beğenirseniz, takip ederseniz çok sevinirim. Hepinize kolay gelsin.